Herkese mutlu akşamlar. Hoş geldiniz Metronom'a yine her zaman olduğu gibi. Ben Sunny yine sizlerle birlikteyim. SMS'lerimizi hatırlatmak istiyorum sizlere. Kanal T yazıyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz. Mesajlarınızı yazdıktan sonra 3370'e mesajlarınızı gönderiyorsunuz. İsterseniz Metronom programından önce ilk klibimiz tüm izleyicilerimize gitsin.
Aşkın esir almış bu gönlümü, dudaklarımdan o şarkı hiç düşmüyor.
Slow romantik sesiyle kendisini çok sevdik. Yaşar Kayıkçı şarkısıyla sizlerle Kanal T ekranlarında.
Varmasın kıyıya sandalım.
Osmanlı'nın zamanlarında bile müzikle terapiler vardı. Bunu çok iyi biliyorum ben. Bunun faydasını da çok iyi biliyorum. Araştırsınız, siz de göreceksiniz. Umarım çaldığımız şarkılar, müzikler de size iyi gelecektir. Birbirinden güzel şarkıları çalmaya devam edeceğiz sizlere.
Şeytan diyor yol ver son ver, sevenine bari son kere şans ver.
O konserlerde sağ olsunlar mekan sahipleri diye geçer bizde o isimler. Sen iyi bilirsin. Mekan sahipleri haber veriyor ya Bahadır abi diyorlar, böyle iyi biri var. Gel bir izle istersen diyorlar ve gidiyorum. Gençleri izliyorum, çok iyi gençler var.
Her acıya dayanamaz bu yürek. Ölürüm de ayrılamam yar senden.
Slow bir şarkıyla devam edeceğiz. Bir dizinin bir şarkısıydı bu. Ihlamurlar Altında dizisini biliyorsunuz. İntizar'ın seslendirdiği bir şarkıydı.
Kalbimi gömdüm toprağa, ıhlamurlar kan ağlat.
Tabii tabii.
Benim girişim biraz değişik oldu. Şafak 300 askerdeyiz. Albüm dinletti. Beraber çalalım dedim, canlı çalalım dedim. Yani Şafak 300 iken ben gruba girdim.
Öyle
Benim
Bana dedi ki
mi?
askerlik.
Eser ben bunu 6000 dolara çalarım dedi. Sivile bir gidince dedi. Ben uyanıklık yaptım, gruba aldım, bedavaya çaldırdım adama yani.
Ne?
Görüşten oldun.
Öyle mi ya?
Sen olmadan bir bulanık suydu iç.
Evde herkese merhaba falan diye konuşan birisi benim dikkatimi çekti. Bir an evde böyle oldum bak. Bu ne dedim ya? Nereden geliyor bu ses? Sonra araya yorumlar kattık. Vay o anons böyle mi yapılır? Dan falan filan diye böyle magazinsel bir şey yaptık. Daha sonra o arkadaşla şu sıra aynı radyoda çalışıyoruz.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ağzım dilim kurudu kız sana yalvara yalvara.
Çek çabuk, kaçırma bu anı. Çeksene. Alsanıza alsanıza bu halini alın onu lütfen arkadaşlar. Çok karizmatik oldu. Bildiğiniz gibi değil yani. Vallahi billahi bak acayip karizmatik oldu. Bundan sonra programı beraber sunacağız biz Emrah'la.
Cahil korkularından seni kim kurtaracak sanıyorsun?
Polyannacılık değil. İnanın sabah kalktığınız zaman kendinize gülümseyerek bir bakarsınız, yüzünüzü yıkamaya gittiğinizde en azından. Gülümseyerek bakarsanız eğer kendinize, inanın kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve güne çok güzel başlayacaksınız. Bir deneyin, bir deneyin, bunu göreceksiniz.
Ay bile çeker gider. Geceyi düşündün mü?
Ve tabii ki video kliplerimizi sevdiklerinize ulaştırabiliriz. Bak bak nasıl geliyor. Gelmedim sana. Git, gelme. <laughs>
E bırak bu işleri hadi dostum. O hikayelere ben çok tokum. Benim yolum belli, amacım var, umutlarım var.
Daha sonra benden başka bir şey iste diyor mühendise. Mühendis duruyor duruyor düşünüyor, ne istesem diyor. O zaman diyor ben diyor kadınları anlayamıyorum diyor. Peki kadınları anlamak için ne yapabilirim diyor. Cin duruyor duruyor düşünüyor. Sen şu tünel kaç metre olacaktı istersen diyor ona bir dönelim diyor. Ben sana yardımcı olayım tünel <laughs> konusunda diyor. Kadınları anlamak bu kadar zor herhalde. Ne dersiniz arkadaşlar?
Bakışına kanmam artık, söz ver.
Artık veda vaktimiz geldi. Ben Sunny. Hafta içi her gün saat 18'den itibaren Kanal T ekranlarında sizlerle birlikteyim efendim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalın. Sevgiyle sevin. Herkesi sevin. Hoşçakalın. Bay bay.